Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, biliyorsunuz Cuma günkü kapanışı ve e, hafta içi nasıl bir yol izlerim e, bununla ilgili bazı analizlerde bulunacağız. Kendim nasıl bir yol haritası çizeceğim, halka arzlarda nasıl bir süreç olur, kaç tavan daha gider, bunları inceleyeceğiz. Öncelikle Cuma günü kapanışımızda BIST yüz endeksimiz dokuz bin doksan yedi seviyesinde yüzde bir nokta sıfır beş oranda düşüş kaydetti. Ee, bir miktar geri çekildi, tekrardan tekrardan o eski döndüğü zirveye tekrar döndüğünü görüyorsunuz. dokuz bin doksan yedi seviyesinde şu anda. Ee, yani önümüzde seçim süreci var arkadaşlar. Aynı zamanda Cuma günü bir miktar satıcılı geçecekti. Bunu biliyoruz zaten. Bir de yeni aya geçeceğimizden dolayı bazı e, hani kurumsal sat, kurumsal firmalardan satışlar oluyor. Şöyle halka arz hisseleriyle devam edelim. Halka arz hisselerinde Cuma günü Oba makarnacılık açılmıştı. Burada baktığımızda otuz bir milyona yakın bir lot tavanda emir bizleri bekliyor. Fiyatımız kırk üç lira on altı kuruş seviyesinde, bireysele on beşe yakın bir lot dağıtımı gerçekleştirmişti. İşlem adedi satılan lot miktarı yüz kırk bin adet lot satıldı. Şöyle takas analizine bakalım. Takas analizine baktığımızda e, toplamda doksan altı milyonluk bir lot var. Hani genel lot sayısı. Şöyle tavandaki lot miktarına baktığımızda arkadaşlar ilk gün olmasını düşünüyorum. Yani ilk gün olmasına rağmen bu kadar az olması, umarım pazartesi, salı o günler daha fazla lot miktarı girer Oba makarnacılık için. Yani satılan lot miktarı az eyvallah ama tavandaki lot miktarının bir miktar daha artırılması gerekiyor. Çünkü e, ilerleyen süreçlerde Oba makarnacılıkta bazı sıkıntılar olabilir. Eğer böyle devam ederse arkadaşlar ben Oba makarnacılıkta dört beş altı tavan en fazla beklerim. Çünkü şu anda talep az. Yani talep az olunca bir de doksan yedi milyon, doksan altı milyonluk bir lot dağıtımı gerçekleşti. Fiyatımız biraz e, beklentimin üzerinde çıktı. Tam güzel bir firma ama e, fiyat da e, kazandırması gerekiyor. Yani yani kazandırmadıktan sonra kurumsal yatırımcılar ya da büyük para sahipleri yani bu tür hisselere girmiyorlar. Ama hani hissemiz şu anda yoluna güzel bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. İlerleyen günlerde lot miktarı ne olur veya daha ilerler mi onu göreceğiz ilerleyen günlerde. Bir diğer hissemiz Alves Kablo. Alves Kablo zaten e, Perşembe günü halka arz işlem günüydü. E, şu anda hiçbir sıkıntı yok. yirmi, yirmi üç lira elli kuruş seviyesinde otuz sekiz milyona yakın bir lot var. yirmi üç lira kırk altı kuruş seviyesinde ise otuz dokuz milyona yakın bir lot tavanda emir bizi bekliyor. Satılan lot miktarı kırk üç bin lot var. Bu da makul bir seviye. Şöyle aracı kurum dağılımına baktığımızda Info, Deniz, A bir Kapital alanlarda, satanlarda Ziraat, Garanti, İş, yani normal bireysel yatırımcının e, kurum, hani bireysel yatırımcılardan bir miktar lot satışı var. Arkadaşlar Alves Kablo'da benim yol haritam şu şekilde. Alves Kablo'yu ben beğendiğim ve hani sektörüne baktığımda öncü firmalardan biri. Bu yüzden de ben bu şirkete yatırımcı olmak için altı yirmi geçe gibi sürede ekstra lot giriyorum. Zaten halka arzına da katılmıştım. Halka arzını herhangi bir şekilde satmayı da düşünmüyorum. İlerleyen günlerde Değerinin üstüne çıkacağını düşünüyorum. Ben bu firmada güzel beklentilerim var. O yüzden de eğer ki ekstra bir lot alabilirsem çok güzel olur. Ama şu anda bireysel herhangi bir şekilde vermedi. Zaten daha ikinci tavanı pazartesi ve salı günü de devam edeceğini düşünüyorum. Benim tahminime göre haftaya cumaya kadar bireysel herhangi bir şekilde lot dağıtacağını düşünmüyorum ama gene de ben e, tavandan emir girmeyi tercih ediyorum. Hani ne olur ne olmaz. Yani zaten şöyle söyleyeyim, hatta şöyle Limak'ta da beklemiyordum mesela arkadaşlar. Ama Limak cuma günkü açılışında e, normalde üç yüz bin lot satılmıştı. Tavan, şöyle göstereyim arkadaşlar emir olarak. Şurada e, ilk açıldığında seksen sekiz milyon lotluk bir emir vardı. Satılan lot miktarı da üç yüz bin adet. Yani üç yüz bin adet hiçbir şey değil. Yani bir önceki gün Perşembe günü e, üç milyon lot satılmıştı, eyvallah. Ben zaten Cuma günü bir miktar satıcılı, bir miktar sıkıntılı e, düşünüyordum. Hani şöyle düşün, iki önceki gün yani çarşamba günü iki milyon, Perşembe günü üç milyon ama Cuma günü de e, seksen sekiz milyon tavanda lot olmasına rağmen e, kurumsallar lotları silerek bireyseli korkuttular ve zaten bunu da başardılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Detaya baktığımızda elli beş milyona yakın bir lot da gerçekten, yani elli dört milyon lotluk bir satış gerçekleşti. Bu da gerçekten e, yani bu firmanın Limak Çimento zaten yüz elli beş milyon lotluk bir firma, yarısından çoğu satıldığını görebiliyorsunuz. Derinlikte baktığımızda e, halen e, tavanda yirmi beş milyona yakın bir lot var. otuz lira doksan altı kuruş seviyesinde ise yirmi dokuz milyona yakın bir lot gözlemliyoruz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda İş, Şeker, Ziraat, A L B Yatırım, Yapı Kredi e, e, alan tarafta, satanlarda Tera, Bulls Yatırım, A bir Kapital, Deniz. Ben de arkadaşlar bir önceki gün yani Perşembe günü buna tavanından emir girdim. Bana da verdi. Yani birçok arkadaşımı da görüyorum. Yani yine beni takip eden arkadaşlarımdan da haber aldım. Birçok arkadaşım e, bu firmadan e, lot aldığını görüyorsunuz. E, ciddi bir lot satışı gerçekleştirdi. elli dört milyon lot el değiştirilen lot miktarı. E, zaten Tera'nın çok fazla lot sattığını gördük. E, zaten tavan hani lotların birçoğunu satması nedeni kurumsallardan ciddi bir lot satışından sonra bireyseller de panik yaptı ve em, tavandaki emir miktarını da silindi. Hatta on milyona yakın bir lot kaldı en son. Daha sonradan ilave lotlar girildi. Yani bir de zaten e, haber akışı da geldi o gün içerisinde saat on bir gibi bir haber akışı geldi. Biliyorsunuz e, Limak Çimento Ergani firmasını alacaklardı. Ergani fabrikasını devir alacaklardı. E, bu e, halka arzdan gelen parayla da bunu aldığını gördük zaten. E, şöyle e, Bir kap haberi daha var. Sermaye Piyasası Kurulu uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir kapsamı kapsamında e, Limak Çimento'da kredili işleme konu edilmeyeceğini ilgili e, zaten S P K'dan bir bildirim de geldi. E, o günkü kapanışına doğru. Çünkü yüksek bir volatilite oldu. altmış milyona yakın bir lot satışı gerçekleşti Limak Çimento'da. Umarım e, birkaç tavan daha gider. Ben e, Limak Çimento'da yüksek bir beklentim var. Zaten on on beş tavan demiştim. on tavana yakın bir, yani yedi sekiz tavan yaptı şu anda. Yani onu başardı. Umarım daha da gideceğini düşünüyorum. E, şu anda bu şekilde. Bor şekerle devam edelim. Bor şekerde e, bir miktar yükseldi. Daha sonradan geri çekildi. yüzde dörde yakın bir yükseliş vardı. elli dört liralara kadar geldi. Daha sonradan satışlar oldu ve şu anda elli bir lira elli kuruş seviyesinde beş yüz elli bin lot alış, iki milyon sekiz yüz bin lotta satış var. Aracı kurum dağılımına baktığımızda iş, ziraat, garanti alanlarda, satanlarda Bankof, Bankof bir önceki gün aldığı lotları zaten elli lira seviyesine Bankof çıkarmıştı. elli dört lira seviyesinden de Bankof yine geri çekildiğini görebiliyorsunuz. elli dört liradan geri çekildi. elli bir lira elli kuruş seviyesinde şu anda kapanışını yaptı. Cuma günkü kapanışını. Patek hissesi beklentimin de üzerinde bir e, tavan tavan serisi de devam ediyor. Şu anda altı yüz elli bin lot tavanda bizleri bekleyen lot miktarı. E, yüz yirmi beş lira sıfır bir kuruş seviyesinde ise bir milyon iki yüz bin lot halen bizleri bekleyen lot miktarı. Burada baktığımızda altı buçuk milyon lota yakın bir e, el değiştiren lot miktarı var. Araç kurum dağılımında alanlarda Bankof, Q N B Finans, İş, satanlarda Info, Vakıf, A bir Kapital'i görüyorsunuz. E, kapanışında halka, halka arzları hisse, halka arz hisselerinde güzel bir kapanış gerçekleşti. Umarım dediğim gibi Limak Çimento'da daha güzel tavanlarda olmasını istiyorum. Çünkü buraya bir miktar yatırımda yaptım ve yatırımın karşılığını almak istiyorum. E, alan arkadaşlarım da var zaten. Umarım onlar da güzel bir kazanç sağlar. Birkaç tavan daha gitmesini istiyorum. Hatta gerekirse bir dört beş tavan da bekliyorum. Çünkü Limak Çimento halen güzel bir firma ve gideceğini düşünüyorum. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. E, çimento firmalarının öncü firmaları arasında yer alan bir firmadır. Dediğim gibi güzel işler e, hani alacağını ve güzel işler için mücadele edeceğini düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.